Türkiye'nin ilk yapay zeka tabanlı dizisi geliyor. Adı CastleWalls ve Alamut Kalesi'nin gizemli hikayesini anlatıyor. Dizi Ay Yapım'ın yeni iştiraki olan A I Yapım tarafından geliştirildi. üç bölümlük mini dizinin her bir bölümü on beş dakika olacak. Senaryosunu Kerem Deren ve Çisil Hazal Tenim yazdı. Ve son dönemde Assassin's Creed Mirage ile popülerleşen Alamut Kalesi'ni merkezine alıyor. Proje bir yıl süren geliştirmeyle hayata geçti. Senaryoda ChatGPT, görselleştirmede MidJourney ve Google NanoBanana, video üretiminde Veo, Kling, ComfyUI, Topaz, seslendirmede ise Runway ve ElevenLabs kullanıldı. Yani baştan sona tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş bir proje. Castle Walls'un fragmanını YouTube üzerinden izleyebilirsiniz. Dizi yıl sonunda televizyonlarda ve dijital platformlarda yayınlanacak. Sen bu dizinin nasıl olacağını bekliyorsun? Yorumlara yaz. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşına da göndermeyi unutma. Bu tarz haberlerden ilk sen haberdar olmak istiyorsan beni takip et.